Seçenekler geliyor iki numaralı yarışmacılar. Konya, Kayseri. Hangisinin yüz ölçümü daha küçük?
Kayseri.
Kayseri. Evet. Doğru.
Gel, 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 gel. Geliyor. Ben de geliyorum abi. Ben de geliyorum.
Seçenekler. Aşk merdiveni, kuş merdiveni.
Ay.
Enteresan.
Denk gelirse kuş merdiveni.
Ne, ne demekse be.
Ne ne?
Aşk merdiveni, kuş merdiveni.
Soruyu dinle bence kanka.
Üç numaralı yarışmacılara soruyorum. Kuşunuz var mı?
Balığımız var.
Ha, balık var. Anladım.
Kuşu yokmuş abi.
Burada ailelerden hanginizin kuşu var? İsmail'in var belli.
Ben iki tane büyük kedim var.
Avukat.
Yani balıkları vardı mesela. Yediler balıkları.
Balık, Balıklar var.
Sonra bir daha da kuşta düşündük de aslında vazgeçtim sonra. Çünkü balıkları yediler.
Anladım. O zaman aşk merdiveni, <laughs> kuş merdiveni. Hangisi bir bitki türüdür? Kim bastı?
Ben bastım. Tamamen şey yapacağım, sallayacağım.
Sallıyorum.
Üç numara Tuğba bastı.
Evet. Ee, aşk merdiveni.
Aşk, aşk merdiveni attı tuttu.
Attı doğru çıktı valla.
Abi yok yani böyle bir soru bana gelene bak abi yani.
Önce seçenekler.
Yani bana gelen soru.
Tavşan, kaplumbağa. Heh.
Oldu.
Şimdi oldu mu?
Oldu.
Tavşan.
Çalışmıyor mu?
Kaplumbağa. İsmail'e bak uğraşıp duruyor orada.
Çalışmıyor.
Dur be oğlum be. Dur bekle. Koskoca avukatın düştüğü duruma bak.
Şuna basacak diye ne
Allah'ım ya Rabbim ya. Alt tarafı bir butona basacaksın. Hikayenin sonunda hangisi kazandı? Yenge bastı bak.
Bozuk.
Tavşan.
Bravo yenge, bravo.
Var ya.
Bravo. Gerçekten tavşan.
Ne dedi?
Tavşan dedi.
Tavşan dedi.
Ya işte.
Tavşan mı dedi?
Evet.
Takdiri ilahi.
Kazandık.
Takdiri ilahi abi.
Bravo.
Ay ya inanamıyorum. Sevda.
Adam cevabı unuttu ya az önce.
Yenge seni tebrik ediyorum. Hiç mi bu masalı dinlemedin?
Masalları dinlemiyorum.
kırk kişilik boş otobüste ayakta gittik.
Vallahi iyi yaptın ki basamamışsın İsmail.
Ah be.
Doğru yanıt kaplumbağaymış. Seçenekler. Seçenekler geliyor. Bir numaralı çift. Allık far. Yenge. Dikkat. Allık far.
Evet.
Hangisi arabalarda bulunur?
Ya hayır ama basmadı ya.
Far. Far doğru yanıt.
Bravo.